Arkadaşlar nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben Miko seçtim. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar bir gördüm videoda yanlış. Hayır be. Benim ismim Nav'ımı aldı. Kardeşim koymuş. Her yerde hoplamayacağım, çok güzel. Zıplayabiliyorum. Hepsi öldü. Hepsi. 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 <laughs> Gel bakalım. Poco. Ben neredeyim be? Buradayım. Her yerden gidebiliyorum. <laughs> Gel bakalım. Kaç, kaç adam ben benimle oynamak ister? <laughs> Bir tane, bir tane Layla'nı alacağım. Onunla oynayacağız ama Roblox. Ee, sonra da biliriz ne alacağım. Leon. Adı Leon. Gel bakalım. Miko, Miko, Miko. Hadi bakalım. Miko değil. Hayır. Arkadaşlar ben en güzel neyle oynuyorum? Yoruma yazın. Uçtum ben. Ya bu neden vurmuyor? Görünmez oldum ya. Çıkacağım karşına diye görünmez oldum. Sonra çıktım. <laughs> Ya sus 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 sus. Leon'la mı yok? Hadi hadi git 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 olur. Ama biz birik ya. Ama maç beraber kalır mı acaba? Wow. Arkadaşlar oyunda da Nico, e Miko zıplıyor. Onun smile'ini atarken zıplıyor. <gasps> Hepsi tamam olmuş. Şimdi ne görevimiz var bakalım.
Hmm. Şimdi Mortis'le mi Rosa? Bence Rosa ile oynayalım. Ben bununla çok oynamışım. Kaç yıl? üç yıl, iki yıl ya. Ya beş yıl. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abone olsanız bu maçı da oynayacağız. Mama sus! Wow. Hayır. Arkadaşlar videonun devamı gelecek. Bay bay.